Bu yıl zeytinlerimde yok senesi. Ama yine de bir miktar zeytinim var. Sıfır değil. Ve kırma yeşil zeytin zamanı çok erken geldi. Genelde Eylül ayının sonunda biz kırma zeytin yapardık. Ama şimdi Eylül ayının 11'indeyiz. Şöyle bir tanesini koparıp göstermek istiyorum. Zeytini şu şekilde sıktığınızda kendiliğinden ezilip çekirdeğinin çıkması gerekiyor. Çekirdek bu şekilde kolayca ayrılırsa kırma zeytin zamanı gelmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi bu yıl zeytin erken olgunlaştı. Bakın birçoğu da kararmaya başladı. Şu an kırmalık yapacak zeytin oranı gayet az. Ağaçların hemen hemen tamamını dolaştım ve hepsinde kararma başlamış. Önümüzdeki yağmurlu günleri bekleyeceğiz. Belki de Kasım ayını beklemeden Ekim ayı içerisinde yağlık hasat yapacağız inşallah.